Evet, bugün bir nokta iki ProTech bu meşhur yağlı kayışlarla ilgili video paylaşacağım. Araç kırk bin kilometrede. Kayışın durumunu göreceğiz hep birlikte. Araç life kaldırıldı. Şimdi sökülecek. Hemen başlayalım. Evet, bu da P S A'nın tam kiti.
Tamir kiti.
Tamir kiti, ustam anlatsın.
Ee, bu parçayı biz genelde e, aracın motoruna herhangi bir işlem yapacağımız zaman kullanıyoruz. Neden? Bunun içerisinde e, kullanabileceğimiz kitin e, hemen hemen e, tüm kayışları içerisinde. Gördüğünüz gibi aynı.
Bu triger kayışı değil mi?
Bakın bu, bu setin içindeki kayışın aynısı.
Evet. Evet.
Görüyor musunuz? Aynısı. Bununla birlikte
Ustam P S A logosu var mı peki? P S A ya da Peugeot logosu.
olmaz. Bunlar da şey oluyor yani e, Dayco firması ürettiği için yani.
Evet, tamam.
Tamam. E, şeyimiz var.
Sormuş oldum.
Orada bir e, klima şey kayışımız var.
Şu klima kayışı.
Evet, şeyin V kayışının.
Bu klima kayışı, V kayışı.
Evet.
V kayışı dedikleri bu mu?
Evet. Ve ya e, kimi şey o. V kayışı daha büyük. O şeyin klimanın kayışı.
Tamam.
E, burada bir üst kapak contamız var böyle.
Conta.
Evet, takım halinde. E, burada bir e, ön kapak contamız var. Bu triger gergisinin önüne gelen kapağın. Bak bunlarda P S A yazıyor, görüyorsun.
Evet, heh, bu önemli. Bakın.
Tabii bak bunda da P S A yazıyordur.
Şurada bakın P S A yazıyor.
Burada da yazıyor bakın P S A.
Yani ürünün orijinal olduğunu gösteren orijinal P S A.
Evet. Tabii bu da aynı şekilde. Bunda da P S A yazıyor.
Evet. Tekrar edelim, bu tamir kiti diye geçiyor.
Evet, tamir kiti. Mesela biz bunu kullanmışız. Bu şey.
Evet.
Bunun içerisinde işte e, benzin yüksek basınç borusu var.
Hmm.
Böyle. E, işte bunların içerisinde böyle birkaç tane tamir kitinde işte kullandığımız işte ön kapaklar var. E, vanusların e, dişleri sıkan cıvataların önüne gelen ön tapalar var. Böyle bu şekilde. Bunlardan iki tane oluyor. E, işte cıvataları böyle e, birkaç tane cıvatalar oluyor.
Evet.
O-ringleri oluyor. Bu şekilde tamir kiti oluyor.
İşte tamir parçalarını, evet.
Evet.
Tamir kit dediğimiz tamir parçalarının cıvataları, kasnakları, bilyeleri hepsi içinde.
Evet. Tabii bunun içerisinde bilyası falan. Evet.
Tamam, süper. Şimdi az sonra bunun değişimini yapacağız. Evet, şimdi evet, kayışı çıkartıyoruz şimdi şu meşhur ve trigger kayışı, yağlı kayış.
Evet, kelepçesi gevşekti. Kelepçesini sıktım.
Araç kırk binde.
Kapak yok. Kapağı geçmek lazım.
Kayış sağlam gözüküyor Erol.
Bir şey olmaz ondan ya.
Şöyle yakın çekimle yapayım. Yağlı kayış. bir nokta iki motorun yağlı kayışı. Herkesin sorduğu yağlı kayış. Böyle bakın, yağın içinde bu kayış dönüyor. Yorum sizin arkadaşlar. Yorumlara yazın, yağlı kayış sağlıklı mı değil mi?
Ordu
İşte bu şu anda gösterdiği bir iki motorun yağlı kayışı artık zincire geçiyorlar.
W Ordu W Ordu Van Bursa Diyarbakır altı Edirne W
Yani burada zincir var, zincir oluyor. Kauçuk dediğimiz kayıştan markalar, özellikle bir sıfır motor, bir iki motorda kullanılan yağlı kayış
iki Manisa Giresun çift sıfır kırk bir sıfır bir.
bitiyor. Onun yerine zincir geliyor.
Aman ha.
Nerede yazıyor?
Made in Germany diyor bak.
Tamam, Alman malı kayış. Şimdi şöyle motor kapağını açtığımızda kayış, şimdi yağlı kayış dediğimiz kayış açtık. Motor kapağını açtıktan sonra trigel kayışı, kauçuk kayış. Ustamız gene son kontrolleri yapacak ama şu anki izlenim araç kırk binde. Kayış değişimine gerek yok. Kayış gördüğünüz gibi sapasağlam. Muhtemelen yağ ve yağ filtresi değişimini yapıp motor kapağını takıp işlemi bitireceğiz. Yani kayış değişimine gerek yok. Yani soran arkadaşlar, merak edenler, bir iki motorda üç silindirli bu araç bu arada. üç silindir bir iki motorda yağlı kayış ömrü nasıl olur? Erken kopar mı? Soruların cevabı burada. kırk binde ve sapasağlam duruyor. Biraz da kullanımla alakalı. Normal sürüşte, normal kullanımda yıllık normal rutin bakımları yapıldı. Rutin bakımları yapıldıktan sonra yağlı kayışın benim görüşüm altmış bin çok rahat gideceği yönünde. altmış bin kilometreyi görür. Şu an araç kırk binde, yirmi bin daha bu kayış götürür. Ama e, şimdi karar verecek. Sağlam ama değişip değişmeme konusunda şu anda düşünüyor. Değişebilir de değişmeyebilir de ama bana göre değişmesine gerek yok. Kayış sapasağlam. Yani burada sapasağlam bir kayışı değiştirmenin bir anlamı yok. Çünkü rahat, benim görüşüm yirmi bin kilometre daha gider. Araç kırk binde, tekrar ediyorum. Yani altmış bine kadar gider. yetmiş bin bile zorlayabilir. Ama siz gene de bunu elli bin, altmış binde değiştirin. Benim acizane yorumum. Tabii bu kullanımdan kullanıma değişir. Bu trigel kayışı sakata gelmez. Çünkü şu kayış koptuğunda şu çarklar boşa dönüyor.
Şuradan geliyor, şuradan ses.
Boşa döndüğünde bakın şurada crank milleri, pistonlar.
Evet. Çalışıyor.
Oradan motora artık gerisini biliyorsunuzdur.
O değişik yani.
Motora zarar veriyor. Evet, şimdilik bu kadar.
Ben şu